Az önce attığım pik ne pikiydi biliyor musun?
Schewesa Peak.
Ya hayranıyım onun.
Hadi bakalım.
O siktir hesapta 1200 VP var. Bunu harcamadık mı? 1216 1200. Zınk. He. Aynen aynen. Beyler selamünaleyküm. Alo.
Aleykümselam kanki. Niye bu kadar heyecanlısın?
Kanka çünkü size bir soru sormam gerekiyor.
Tabii ki.
Sor kral.
Bak yanımda kuzenim var, tamam mı? Kuzenim diyor ki bir insan zengin olmadan zengin gülüşünü atamaz diyor. Ben de diyorum ki atabilir.
Doğru.
Nasıl doğru?
Kanka atabilir bu arada ya. Ben yaşandı yani. Atar.
At bakayım zengin gülüşü.
Ben atamam ama bizim çalıştığım iş yerinde bir abi var.
Ama denemen lazım.
<laughs> Gülsün dersin ki adamın gülüşü tuhaf kokuyor dersin.
Kanka peki ben sana bir şey soracağım.
Hayır <laughs> sorma Neon, dur. Önce zengin gülüşü at.
Kanka ben sana bir şey soracağım. Dur ben sana bir şey soracağım.
Hayır sorma. Hayır.
Kanka sen olsun. Kanka sen Schewesa değil misin? Bak direkt tanıdım bak.
Bak dojlarım. Bak dojluyorum.
Kanka.
Gülersen dojlamam.
Kanka.
Gülersen dojlamam. Gülersen dojlamam.
<laughs>
<laughs> Aa, dojlamadım ya. <laughs> O ananı avradım bir de immortalmış lan. Free win alacağız. Dur hareket etmeyeceğim, dojladığımı düşünecekler. Bak hareket etmiyorum şu an. Diyecekler ki dojladı.
O kim tost makinesiyle bağlanıyor lan bu oyun?
Oğlum sen hiç.
Aa, Sage oyundan düşecek lan.
Bak bak şu an bak dojladığımı düşünüyor şu an, bak bak.
Sage sikmeyeyim ha, Heaven'ı bozma lan.
C, full C.
Oo 120 MS. Seç gelsene kanka. Seç gelsene kankası. Kanka gelsene.
Bekle bekle bekle.
Bir mermi. Zınk.
10 vurmuşum ona, çok yok.
Takım Efe veriyor muyuz takım?
Hayır.
Verdik.
Abi hayır bu arada ya.
Verdik.
Prem var.
Gelir gelir lan
Yapmayın yapmayın.
Aha kaderiniz bana bağlı.
gelir gelir gelir.
Bu benim kaderim.
Prem var, Prem var.
Zengin gülüşü atın basarım.
<laughs>
Bak atıyor, ver ver F5 ver. Oğlum Prem
Verme verme.
Verme verme verme.
vallahi gelmeyecek. Prem'la Kur'an çarpsın.
Ha gel harbi mi?
La tamam.
Tam F5 mi basayım F6 mı?
Vallahi gelmeyecek kanka, internet gitmiş.
F5 mi F6 mı?
Oğlum bak Jet bizi taşıyacak oğlum,
Abi
F5 F5.
Jet bizi taşıyacak.
Heaven ya.
Ya verme amına koyayım ya.
Öyle eşek gibi verirsiniz.
Ben vermedim. Allah çarpsın ben vermedim bu arada, yemin ederim.
Geldim.
Siktir yalancı.
<laughs> Bu ne demek lan? Hey Siri. Anime ne demekti? Ha yemedik. Tusiki no eude. Tusiki no eude. Gitti. Tusiki no eudem gitti benim. Aa! Gel hadi. Tut tut. Tut. Isır şunu ısır. Giriş flash atar mı ya da sarsma atar mı bilmiyorum arkadaşlar, bakalım.
Var, mid var. Bana koşacak.
Uğurluğumu görüyor musunuz bu arada?
Yardım var mı?
Zınk. Biri buraya geliyor bu arada şu an.
Oo. Ninja defuse açacağım. Ninja defuse açacağım. Bak buradayım. Bak buradayım. Arkamı döndüm. Bana bakmayacaklar.
Geldi.
Ninja defuse. Geldi Ninja defuse. Bu arada en tilt olduğum ve en nefret ettiğim elo bu, biliyor musunuz? Yücelik elo. Enteresan oluyor bu elodaki maçlar.
Var mı?
Oğlum ısır şunu, ısır, tut. Tut şunu, tut.
Geliyor.
Nerede bebeğimizin babası?
Feci. Tam bu tur A koşacaklar. %100 info. Hatta bak Guardian'ı versem mi birine ya? Serkeş bununla oyunu ne, vereyim mi? Bana bakarsa vereceğim. Yok. Ya sen ne yapıyorsun Sky? Bak. Bak vallahi basacağım şimdi yine yılana bak. Bak. Ne yapıyorsun?
Mid var yine.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Tut tut tut. Ona ne yapıyordun? Ne yapıyor lan Sage? Ona ne yapıyordun? Takıma bak lan. Ben vururum onu. Bekleyin. Vurma ki ben vuracağım onu şimdi. Sen de ölsene Sage. İşim var biraz onda benim. Ben böyle maç oynamam abi. Ben gidiyorum. Şuranın arkasında uyuyacağım tüm gün. Koltuğumu da arkaya iteceğim şimdi. Aha geçtim buraya. Koltuğumu da... Hadi oynayın kanka. İyi günler. Hı. Ah.
80 80 80 yarıcan.
Oo.
80 yarıcan.
Oo. Oo. Ah. Ah. Ah ah. Türkçeden anlatamıyoruz ya.
Ben aldım, ben aldım. Sen dilsiz misin kardeşim? Kapatıyorum, hemen kapatıyorum.
Ah ah ah.
<laughs> Salak mısın?
<laughs>
Ne uçuyor?
Onu avradını. Anime. Arigato gozaimasu ayna.
Burada, ikisi de burada, ikisi de burada, ikisi de burada.
Ayna koita geliyor. Ayna koita.
Seni duyuyor Jet, seni duyuyor.
Adamın kaç kilosu olduğunu bilenlere yorumlarda 250 VP veriyorum hepsine.
Alsana.
Sensiz bizde mi?
Hı hı.
Alsana. Ve senin belanı. Fallik.
Fallik mi? Arkadaşlar bir ultisi var. Bunlar A gider ya. Bana fallik diyorlar, deli diyorlar. Bak yakarım şimdi splitinizi he. Counter flash'ım. Zınk. Counter flash'ım.
Ne var herhalde.
Zınk.
Ha, spike atıyor lan bize doğru. Mid olur, mid olur, aman aman aman. O da oradaydı.
Oo, mermi. Neon'un koşu yoluna doğru bak izle, Neon geliyor.
Yakının gelir Jet.
Bir şey söyleyeceğiz de korktuk mu?
Ya burada ne kadar kötü oynamışım ya. Bak Spike'a doğru koşuyor gibi yapıp dash'imi açıp tam mı Clove'un ultisine doğru direkt dash atmam lazımdı en başta ama işte.
Sky senin mouse niye dönmüyor?
Jet bana drop atsana.
Mousepad mi? Oğlum sen normal. Dön bakayım arkana. Bir anda arkanda adam çıktı şu an. Dön bakayım.
Oho.
Allah Allah.
Peki ya sizler yönünüzü ne tarafa doğru döneceksiniz? Tabii ki Hesap.com.tr'ye doğru döneceksiniz. Çünkü niye? Çünkü piyasanın en uygun fiyatlı VP'leri, en güvenilir VP'leri, en güvenilir VP ne? En güvenilir VP satın alabileceğiniz yer Hesap.com.tr'dir. Şu anda site içerisinde VP'lerde indirim var. Bitmeden yakalayın bence. Bir de zaten uygundu. Daha da uygun oldu hani, anladınız mı? En uygun site burada. Onun harici tabii ki işte Steam cüzdan kodu, onun kodu, bunun kodu, LOL, Point Blank, Metin 2 her şey burada var. Ayrıca sağ üstte bulunan çekilişler bölümüne geldiğinizde bakın burada benim çekilişim var. Her hafta yapıyoruz. Şu anda da olan çekiliş 5 gün sonra sonlanacak. Benim vermiş olduğum referans linkiyle siteye kayıt olup alışveriş yaparsanız da bana destek sağlamış olursunuz. Ve dediğim gibi çekilişlere falan katılırsınız. O yüzden öpüyorum. Link açıklama kısmında. Bay bay.
Tezgah lan bu.
Bu ne kanka? Ben biraz fazla trollüyorum. 11 iş Kijoy nereye bakıyorsun lan kanka? Map'e baksana Kijoy. Oğlum orada adam yok.
Ventin geliyor, Ventin geliyor. Aman aman.
Orada adam yok Kijoy. Nereye bakıyorsun? Map'e bak Kijoy. Bak bir vent bir A, B main ama A main ama işte Kijoy bilmiyor. Mesela onun da o info vermiyor mesela. Kijoy kimse söylemiyor oğlum lan. Oy, tactical bir ulti. Yoksa Arkadaşlar ben ne izledim? Ha, işbirliği maili gelmiş lan, dur bakayım. I hope you're doing great. My name is the deliverable. Looking forward. Bir ultisi varken rakip nereye gitti? B'ye gitti. Ben nereye gidiyorum şimdi? B'ye gidiyorum. Ya sizin ben oynayacağınız. Gittiğim <laughs> saatlerin bir tanesini tutturamadım. Bak işte bunu diyorum ya. Böyle tutmuyor kanka.
Sağda var sağ.
Ulan kafasına oturuyordum he bak. Vallahi kafasına oturuyordum.
City yakın. Pompalısı vardır onun.
2-2. O da orada.
Tamam. Şimdi. Sky gelmeyin buraya. Omunla oyuna ölmeyin, geliyoruz. Tamam.
Ben ne yapıyorum ya? <laughs> Ben kafayı yedim bu maç ya.
Gidiyor gidiyor.
Şu an saat geç ve uykum var diye mi acaba?
Aa.
Sağ klik denediğim yere bak.
Suya dikkat edin.
Ama kendime çok tilt oldum şu an ya. Oo azıcık yücelik gururu var lan. Görenler like. Oğlum bizimkilerin tryhard'lığa bak 4v1'de. Bak bak hepsi shift böyle bak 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 bak. İşte böyle oynamak gerekiyor aslında. Adamlar doğru yapıyor yani. Gerçekten. Bak bak. <laughs> Orada ultim var gel B infosu geldi.
Ben yine gidiyorum midi kırmaya. Siz gidin. Adamla oynayın.
Hı?
Chat adamla midi kırıp gelsene. Midi kırıp gelsenize. Ben buradan alana kadar anca zaten.
Ha?
Lan midi kırıp gel diyorum.
Amına koydum değil sizi, gel.
Hı?
<laughs> Gel gel.
<laughs> Ulan dilsiz olsak bile komiyiz yani, hani o derece anladım.
Kır şu midi.
Reyna A main'e flash attı bak.
Beni koruyun. Siz beni koruyun.
Reyna A main'de gördünüz mü onu? Map, oğlum bizim Sky'ı yamutmuşlar.
Niye korumadınız bizi?
Kapı palp olmuş lan Sky.
Heaven geldi. Çık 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 şeyden çık.
Oha! Oğlum kaç kişisiniz? Burada bir kalabalık var. Acaba duvarın şurasında kalsam daha mı iyiydi? Keşke duvarın şurasında... Oğlum bu duvar yamuk lan. Bak ben Başak Burcu'yum. Çok kudurdum şu an. Galiba kill alamayacağım artık. Oh ya annem beni sevmezse. Ona oğlum Phantom'a bak lan. Haydi Sage, haydi Sage, haydi. Tam zamanı, tam zamanı. Yoksa. Aa bu da şey attı. CT'de olduğu belli. Yukarı çık. Eyvah eyvah. Yücelik elo. Ayrılmışlar bak.
Dilsiz oç gel.
Hı?
Pardon.
Dilsiz oç mu?
<laughs> Aha dile geldi. <laughs> Gel gel. Gel şunu kıralım.
Aa.
Şu kişiyi.
Ömrümün tadilatı olsa.
Bekleyin. Bunun pompalısı vardır, bekleyin. Gir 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 yürü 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 ebenizi.
Backside olabilir.
Elimi niye...
Arka olur mu? Yok, o da Heaven'daydı.
Ana!
Ne? Ne dilsiz piç.
Niye böyle davranıyorsun amcık piç?
<laughs> Ya dilsiz gibisin.
Öyleyim.
He tamam. İste ben atayım. Tam çekiyor mu?
Evet.
İste iste.
Zek! Zek!
Şey Heaven'a gelecek. A'ya biraz bastır biraz daha. Jet geliyor. Tamam gel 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 gel.
Ananı avradını ne yaptım lan?
Helal. Dilsiz piç vuruyor Zeydan beyler. Kapatacağım ya burayı beyler. Gitmeyin sikerim şimdi.
3. Şivese pik, şivese pik.
Helal.
Of be, şu oynayışa bak ya. Keşke Schewesa olsam diyorsanız, umarım diyorsundur. Gel sana iyi oynamanın sırrını vereyim. Bu video boyunca 3600 TL'ye alabileceğiniz en iyi mouse'la, yani Wraith'in kendi üretimi olan Wraith W1 mouse ile ve yine kendi üretimleri olan Ace serisinden Poron mousepad ile oynadım. Mouse'un dongle'ına bir bakar mısınız? Allah aşkına şu güzelliğe bir bak ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu kendi dongle'ı sayesinde herhangi bir ek programa ihtiyaç duymadan mouse'un bütün ayarlarını buradan ayarlayıp kontrol edebiliyorsunuz. DPI'ını, hertz'ini, osunu, busunu, her şeyini ayarlayabiliyorsunuz buradan. Bu arada mouse'u tasarlarlarken bütün tutuş yapısına hitap edecek şekilde yapmışlar. Yani hangi mouse'tan geçerseniz geçin elinize cuk diye oturuyor. Böylece bak cuk. Ayrıyetten mouse 56 gram, yani bayağı hafif, fakat bir de kutu içerisinde çıkan ekstra batarya ile birlikte 51 grama kadar düşürebiliyorsunuz isterseniz. Bunun yanı sıra işte 8000 Hz oluşundan ve en iyi sensörlerden olan PAW 3950 sensörü kullandığından da bahsedip bu fiyata gerçekten piyasanın en iyisi olduğunu söyleyebilirim. Aynı şekilde mousepad de çok iyi. Bana göre en önemli ikinci ekipman mousepad'tir. Bu mousepad de feci güzel. Hem masaya yapışıyor, herhangi bir kayma problemi falan yaşamıyorsunuz. Mouse da mousepad'in üzerinde bal gibi akıyor zaten, çok rahat hissettiriyor. Eğer sizler de bu veya bunun gibi ürünleri almak isterseniz aşağıdaki Wraith linkimden indirimli şekilde alabilir veya satın alım aşamasında Schewesa kodunu kullanarak indirim kapabilir. Beni de destekleyebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Wraith'e de teşekkür ediyoruz. Vent, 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 go knife, vent.
Vente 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 vente.
Ben seni insan yerine koy.
Elinize sağlık beyler.
Elinize sağlık.
Sage seni çok seviyorum. Ekle beni.
<laughs> Tamam.
Tamam dedi lan, dur. Sage'de grup. Sage'de grup. Yani grup derken. Oho 20 eloyu koyduk. Koyduk çocuğu. Oho koyduk çocuğu, koyduk. Kabul et, kabul et, kabul et, kabul et. Ya Sage isteğimi kabul et. Oğlum gerçekten kabul etmedi lan galiba. Neyse, ne demiş ünlü düşünür şair Alp Kımır? Saat bozuldu diye zaman durmaz. Sage'in yokluğu bizi bozmaz. Hayırlı kandiller. Yani cumalar. Arkadaşlar çok feci sırtım ağrıyor. <laughs> Ben de galiba <laughs> salyangoz amın. Skolyoz başlangıcı var galiba. Bana öyle bir şey deyin ki şu an sesli olarak hastaneden korkmayayım mesela. Ama sesli söyleyin. Ha. Hello guys. Ha, canlılık belirtileri geldi, canlılık belirtileri geldi. İşte bu ya.
Şerif var mı?
Ne yapıyorsun lan?
Arka açıldı.
Sen dönelim istiyorsan ya beyler. Şu an 3 kapı oldu.
Oo! Arka ya o. Gülücük atıyor ya, ben sana o gülücüğü sokmaz mıyım? A B C D F G M G K L. Oğlum adam direkt tüm skill'lerini oyun başı atıyor lan.
Herif istiyor gelsin.
Half HP. Body vur.
Öldüm.
Ya art.
Arkadaşlar bu arada genelde troll videolarımı düşük eloda yapıyorum. Çünkü bu elolarda bak böyle yani hani.
Cypher sen tribüne tutsana ben.
Hani zaten Immortal ve Radiant Elo'da hiç komiklik, carçurt olmuyor da Yüceli'ye de sıçramış bu. Ben bilmiyordum bunu. Yücelik Elo'da da asla şaka yok, troll yok, makara yok.
Korudu.
Kike left cross koydu. O ne lan? Oğlum <laughs> zor. <laughs> Ya şu Neon karakter olarak yani ıy. Bir anda çözdü. Aferin sana. Şurada sumo da atamadı ki smoke şöyle ivme verip şuraya düşürecektim sumo. Şöyle duvara.
Ya ne yapıyorsunuz oğlum siz ya? İnatla pompaların götüne götüne girip gelseniz oğlum beyazın.
Kim ya?
Her el koşsanız alırsınız ya. Salak salak ağlıyorsunuz.
A ya da B kanka. Herhangi bir yere gitse.
Koş.
Tamam koşayım ama smoke ananın tamam mı?
Aha. Kavga çıktı. Yücelik olarak gerçekler.
Bacını s**ermişim senin çocuk.
Spike down A. One enemy remaining.
Orada orada. Helal lan.
Tek başıma nasıl makara gogo yapayım ya? Tek başıma video her videoyu tek başıma tıklamaktan yoruldum lan. Deşat bölüyorum ben. Çek çek. Yeter be. Yoruldum artık video çekmekten.
Bekleme orospu.
Ulti yemedim ama yine de bak Prowler attı mesela. Ulti yemedim. Ama demek ki onu anladı.
Nereye gidiyor?
O zaman da o nasıl bir ulti? Aha dur kavga var bir dinleyelim.
Ne gidiyor orospu?
Çok iyi küfür. Bir de oyun skoru 4-3 arkadaşlar, biliyor musunuz yani? Bunlar ilk kavgaya başladığında maç yeni başlamıştı yani, anlamıyorum ya. Piper 1 vs 2. Look at this bro. Oh shit, nice.
Kulaklık yok, kulaklık yok.
Timingini s**eyim ya.
Ama kanka timing yani duydun ama soldan piklediğini çok timing yani senin hatandan timing oldu mesela. Bak ha öğretici videom, bak bir önceki videomda dedim ki sizin şans olarak nitelendirdiğiniz çoğu şeyde hatanız vardır diyorum. Bak bu çocuk duydu.
Aslı o ananın ağzına sıçayım o çocuğu seni.
Ama şu an oğlum adam ne dedi sana bu kadar küfür ediyorsun lan?
O ananın Anama sövdü. Anancılık yaptı bana.
Tamam sen de sövdün, sus oyununu oynar. Allah Allah, kendi kendine küfür ediyor, yemek yiyor ya.
Anancılık.
Spike down A.
One down.
You had your fun. My turn. One enemy remaining. Last player standing.
Blocking sight.
Bak bunu diyor mesela. Siz ne kadar iyi hareket yaparsanız yapın, tepki vermiyorlar. Smoke'lara bak, ananı avradını. Smoke'ları nereye düştü oğlum? Şuraya smoke attılar lan, buraya. Buraya, şuraya, şuraya mı attılar? Ne yaptılar oğlum? Aa! Lan kendinize gelin kanka, öğrenin artık lan.
Telefonu versene. Jet.
3 kişi almıyorlar bak silah. 3 kişi silah almıyorlar.
One enemy remaining.
B var.
Güvendesin bebeğim, emin ellerdesin. B kuruyor bir de.
Spike planted.
My ult. Face your fear!
One enemy remaining. Last player standing.
Oğlum Cypher öyle bir sıktı ki. Cypher öyle bir sıktı ki kanka. Şurada adam var sandım smoke içinde falan, duydu sandım ya. Yoksa elbow'a dash atardım.
Sinirimi bozma benim.
Çözeceksiniz tamam mı lan?
Asra, zihinsel problem var mı reis sende? Asra. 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 Allah Allah.
Ey bomba.
Güvendesin bebeğim.
<laughs>
Aa ben değilim.
Enemy remaining.
Çok iyisin beyler. Ah, oo, bravo.
A link var.
One enemy remaining. Spike down mid. 30 seconds left.
Senin gibi bebeksi birinden o pik yakıştı mı Cypher?
Ya sorma be, götümüz kalktı, 70 vurdu.
Kötüydü ama değil mi o pik yani?
Berbattı, berbat ötesiydi.
Oo, Sky'ı mal etti lan Yoru.
Oğlum ne oldu lan?
Ha, Yoru oğlum, o teleport falan var lan.
Oğlum plant aldı burada lavuk.
He aldı.
Plant aldı, TP attı.
Yok ya. Ne iyi oynuyorlar ya bu oyunu vay.
Evet.
Derken. Benim ortama göre çok modum değişiyor ya böyle. Böyle ne Yozgat yaprağı mı? Benim en büyük derdim beni izleyenlerin gerçekten keyif alıyor olması. Her videomdan sonra mesela videomu izleyen arkadaşlarım varsa sorarım mesela iyi mi kötü mü, zevk aldım mı almadım mı, nerede eksiğim var, ne yapabilirim diye her videomda düşünürüm ve üstüne koymaya çalışırım. Benim tek amacım sizleri eğlendirmek. <laughs> Bir gün bir palyaço varmış. <laughs> O palyaço benim. Arkadaşlar ben azıcık uyuyakalmışım ya. Şu an saat gece 1 ama mikrofonu kapalı bir Reyna'mız var, bilmiyorum. Ya kötü geçtiyse de izlemezsiniz zaten burayı. Ben yine de bir maç atmak istedim. Kaçıyorum senden çünkü bunun bir nedeni var. Yani gece 1'de konuşacaklarını hiç sanmıyorum bu arada da hani. Konuşmayan Elo bir de gece 1'de mi konuşacak derler adama. Derler adama yani. Hi guys.
Burada burada.
Spike down A.
Vandal çektik love.
One enemy remaining.
Kızlar güzeller.
One enemy remaining. One enemy remaining.
Bıçak atacağım, ver. Ver.
Kızlar
Last player standing.
Oy. Ha.
He.
Last player standing. One enemy remaining.
Gun here. Okay.
Help.
One enemy remaining. 30 seconds left. Spike down A.
Ananı s**. Oğlum adam bizim seçile sıktı lan. <laughs> Bizim seçile ateş etti oğlum Reyna.
You want to play? Let's play.
Ultimate ready. Your fault.
Ah be, ah be oğlum be. Çok hızlı pikledi ya, beklemedim. Ama iyi vurduk he. De bizimkiler 3 ve 2 roundu verir bu arada. İnanıyor musunuz, inanmıyor musunuz? Hemen belirtmeyi unutmayın. Derken Sova ooo derken Deadlock adeta çıkardı ve beni mal etti.
Spike planted.
Grounded.
Clove'un kam kafayı zıng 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 3'e çatma attık. Yoksa Raze'in kafaya tık tık tık. Abo 5'e koşuyorlar. Of bizimkiler yarıyor. Dur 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 dur. Bas oğlum ulti. Erkek sen basarsın gel.
Eğer şu kadar cesaretin varsa gel.
Neon kayabilir gibime geldi ama yani kayıyorsa kaysın. Ölürüz en kötü. Ya da biz de ona kayarız. O Deadlock'un... Biz de ona kaydık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Baba baba Deadlock'a bak bak bak. Bak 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 bak.
One enemy remaining. Last player standing.
Hangi beach lan o?
Sahil olan beach. Hani İngilizcen varsa anladın, anladın mı?
30 seconds left.
Az önce attığım pik ne pikiydi biliyor musun?
Schewesa pik.
Ya hayranıyım onun. Oğlum sesten tanımayıp Schewesa pik diyor ya. <laughs> Oğlum harbi global olmuşuz lan bu arada. Bak herkes biliyor, herkes.
Video mu çekiyorsun, yayın mı?
Video ya. Ama çıkmıyor ne yazık ki. Konuşmayan takım geliyor.
Ah lan deseni konuşurduk oğlum en başta.
Kanka şimdi video konsepti biraz da beni tanımamaları, o yüzden konuşamıyorum. Ben konuşmayınca da kimse konuşmuyor. Biraz bayık oluyor. Böyle Reynalar geliyor falan. Biraz kötü oluyor ya.
C girdi 3.
Emin misin? Vallahi biliyordum. Vallahi bastım. Vallahi bastım. Vallahi. Siz sevgili misiniz sorması ayıptır.
Clove mu?
Aha.
Evet.
Kaç aylık? Kaç aylık bebek soruyorum sanki ama.
1,5 senelik.
Aa, saygılar hocam. Mutluluklar.
Evet.
Peki ciddi ilişkinin sırrı nedir?
Her şey tamam demek.
Onun avradını ultiye bak. Immortal ultiye. Oğlum nereye gidiyorsun? Gel lan, gel lan. Lan nereye kaçıyorsun? Oğlum Deadlock sakin ol oğlum. Elo'ya bak. Kanka Aa. Olarak kabul. Ah ah. Sakin ol Clove. Raze'i düşün. Raze'in güzel face'i. Onunu avradım. Raze'i düşün. Ah. Ah. Düşün Raze'i düşün. Sevgini düşün.
Oğlum beni düşünürse vurur hepsini.
Vurdu valla. Elinize sağlık. Görüşürüz. Memnun oldum.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Böyle. Oğlum Allah Allah. Önceki maç Immortal'lar vardı. Kazandık. Kazanmamıza rağmen girdim. Immortal yok mesela lobide. Biraz. Ama galiba saatten dolayı ya. Umarım beğenmişsinizdir. Onun avradın. Harbor'ın burnuna bak lan. Oğlum senin ben burnunu s**.